Herkese merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kadar kısa sürede tekrar karşınıza çıkıyor olmamın tabii ki bir sebebi var. Yine küçük minik bir açılım yaparız kolektife hitap eden, bunu es geçmem ama bir açıklama yapmak isterim ben sizlere. Kanalı anlamlı bir tarih olduğunu düşündüğüm bir tarihte açtım. Açarken de gerçekten çok sevdiğim, çok zevk aldığım, hatta kendime bir yolculukta olduğumu hissettiğim anda tarotlarla olan dünyaya girdim ve tarot öğrenmeye başladım. Ama bu tarotu öğrenmek sadece bilmek ötesinde bir şekilde gelişti. Ruhsal bir yolculukta ve biraz sezgisel gelişen bir süreçti. Yapmaktan çok keyif aldığım bir mesleğim ve insanların geri bildirimlerine çok önem verdiğim, hatta yaklaşık 7 yıldır bu mesleğin içindeyim. Neredeyse 7 yıl olacak. Ve insanlarla ilgili bir iş yapıyorum. İnsanlarla çalışmayı çok seviyorum. Ve kendimle ilgili de bu birkaç yıldır diyelim biraz şifa enerjisi hissettiğim bir dönemde hobimi insanlarla paylaşmak istedim. Tabii ki bu kanalı açarken bunu paylaşayım, işte şu kadar abonem olsun, beğenin videoları, işte para kazansam ben bir mesleğim var. Para kazanıyorum. Hasbelkader kendime yetecek kadar gerçekten hayatımda bir alanım var. Dolayısıyla bir meslek kaygısı gütmeden gerçekten sevdiğim ve kendime rehber aldığım bir yolculuğu belki de size de ışık tutabilir düşüncesiyle sizle buluşturdum. Yakın çevrem bilir ki çok pozitif ve çok bardağı dolu tarafından dışarıdaki insanlara bakış açımla yansıtmaya çalışırım. Kendi iç dünyamda tabii ki negatife düştüğüm şeyler var. Özellikle yazmayı çok seviyorum, bir blogum ve o tarafa da ilgi duyduğum için kendi iç dünyamda tabii ki negatif olan da var ama dışarıya genelde yansıyanlar pozitif olurlar ki bunca yıldır insanlarla ilgili bir iş yapmayı sevmemin sebebi de zaten insanları seviyor olmam. Dolayısıyla ben şöyle öğrendim. Hayatta evet başlarken bir yolculuğa genelde eleştiriler olacaktır. Negatif olacak, pozitif olacak. Yani her şey olacak ve hepsi önemli benim için. Bunu baştan söyleyeyim. Yani yorumlarınızın hepsi kıymetli. Dolayısıyla tabii ki tüm herkesi memnun etmek zor. Mesleğimde de bunu biliyorum ama genelde memnuniyet benim için önemlidir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kural yok burada. Ben sizin karşınıza belli kurallarla, belli metodolojilerle çıkmıyorum. Kartların tabii ki çok farklı anlamları var ama hatta ben hatırlıyor musunuz? Belki videolardan birine denk gelmişsinizdir. Size şunu söyledim. Ben tarot videosu izlerken de çok slow motion giden konuşmaları biraz hızlandırıyorum. Oradaki oynatma hızı var. Onu 2x'e kadar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok zor değil. Yani hayatta her şeyin bir çaresi var. Videolarda enerji o anda ben duraksıyorsam kuvvetle muhtemel benim o enerjim Orada kolektiften gelen enerji olabilir veya o anda karşı taraf, aklımdaki kişi açılımında karşı tarafın enerjisi olabilir. O anda ben ben değilim. Yani Aslı normalde çok hareketli, çok enerjikken dünkü açılımda inanılmaz uykum geldi. Ve biraz tabii ki hani 57 dakikalık bir videoda. Benim için çünkü hani max'ta 40 dakikalıktır videolarım ama genelde bu tarz uzun süren videolar deste seç videoları oluyor. Kimisi de deste seçi çok seviyor. İşte geri bildirimlere önem veriyorum. Dolayısıyla işte kartları bizimle seçin dediğinizde benim için anlamlı. Ben de bunu uyguladım. Sonra dediniz ki çok vakit kaybediliyor bir videoda kartları kendim seçip hemen enerjiyi sizle paylaştım. Dolayısıyla hani herkesin isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Fakat bir geri bildirim oldu dün. Gördüğüm, bugün gördüm aslında. Çok yavaş işte konuşmakla ilgili değil ama hani deste saçlar çok vakit kaybettiriyor. Dolayısıyla ben bir konuyla ilgili bir şey öğrenmek ya da rehberlik almak isterken bir anda o akışta kendimi kaybolmuş buluyorum. Moon biraz daha belki daha farklı bir yorumlamasıydı. Ben o geri bildirime bir cevap yazdım. Buradan herkese bu cevabı vermek istiyorum. Hepinizin çünkü görüşleri benim için önemli ki ben bir sonrasında işimi daha iyi yapayım. Mesleğimin ilk yılında şu anda olduğum kadar başarılı değildim. Mertebeler değişiyor ama önemli olan yaptığımız işi severek yapıyor olmamız. Sevginin değişmemesi. Severek yapıyorum. Kanalda severek gidiyorum. Yani 100 küsür kişinin şu anda izliyor olması benim için bir mucize. Diğer tarot kanallarında yüz binlerce kişinin izliyor olmasından daha da anlamlı. Çünkü bir kitle var burada ve o kitle benle uyumlandı, benim enerjimle uyumlandı, benim sezgi yolculuğumda bana eşlik ediyor. Benim için yüz binlerden daha anlamlı. O nedenle şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir kaygım yok. O on binlerce abone gelsin. Tabii ki gelirse çok mutlu olurum. Ama gelsin kaygım olmadığı için hoşlanmadığınızda, videoyu izlediğinizde, eğer siz enerjiyi alamıyorsanız durmayın. Bu ben değil, bu başkası A, B, C, D kim olursa olsun lütfen o kanalda durmayın. Çünkü zaman en önemli şey. Bundan yıllar önce bir iletişim halinde olduğum birisi bana şunu söylemişti. Aslında insanlar bir şekilde daha fazlasını istiyor. Her zaman işte karşı taraftan ilgi bekliyor, alaka bekliyor. Yani ben sana en değerli şeyimi ayırıyorum, zamanımı ayırıyorum demişti. Bunu parayla ölçemeyiz demişti. Ben size zamanımı ayırıyorum. Evet, çok kıymetli benim için.
Ama siz de bana zamanınızı ayırıyorsunuz. Sizin için de çok anlamlı. Dolayısıyla ayırdığınız zamanın kalitesi önemli. Şimdi burada bu kanal bir ücret kaygısı olmayan bir kanal. Yarın süreç bunu daha farklı bir yere getirirse tabii ki daha farklı şekilde değerlendiririz. Ama şu anda böyle bir niyetim yok. Emelim yok yani. Bu da demek oluyor ki eğer mutlu değilseniz burada bulunuyor, duruyor olmanıza hiç gerek yok. Kanalda gerçekten uyumlanabilen veya işte oradan bir rehberlik alabilecek, illa uyumlanmak da değil. Yani her söylenen, dün mesela biraz negatif enerjiler de çıktı. Hayatta siyah olduğu kadar beyaz da var. Beyazın siyahla anlamı var. Ya her şey zıttıyla kaim. Biraz böyle hani yolculuktur bu. Her zaman mükemmel giden bir yolda giderseniz zaten sıkılırsınız. Engeller, engebeler olacak. Dolayısıyla tabii ki amacım kişisel gelişime dair ahkamlar kesmek de değil. Ama bu yolculukta belki bir farkındalık oluşturabilmek. Hangi yolculuk derseniz herkesin yaşadığı bir yolculuk var. Bu kanala gelen birçok insan belki de yorumlarda çok hoşuma gidiyordu. Birkaç yorum böyle üst üste ekran görüntüsünü alıp birleştirdiğimde tam olarak hedeflediğim şeydi bu dedim. Rehberlik önemli, öğretmenlik değil ama hani o farkındalığa hizmet edecek bazı kelimeler, cümleler sizin yolculuğunuzda size ışık tutabilir. Ermiş kartındaki gibi. Amaç bu. Amaç sevdiğim şeyi paylaşmak, paylaştığımda da çoğalmasını istemek. Şimdi bunu açıklamak istedim. Çünkü gerçekten hoşlanmıyorsanız, videolar size çok sıkıcı geliyorsa, bir şekilde iyi hissetmediyseniz burada durmayın. Hiçbir yerde durmayın. Hayatınızın direksiyonunu siz yönetin. Bu ben mükemmelim açılımı değil. Ben size şunu söylemiyorum. Diğerleri çok kötü işini yapıyor. Şimdi genelde tarot yorumcuları böyle birbirlerine şey yaparlar. İşte derler ki, ya çünkü ben de izliyorum, ben de izleyiciyim aynı zamanda. Hem uygulayıcı hem izleyiciyim. O kadar farklı kanallar takip ettim ve o kadar farklı kanallardan rehberlik aldım ki. Özü biliyorum yani şu var. Herkes şunu söylüyor. İşte benim gibi kimse anlatamaz. İşte ben en iyisiyim. Beğenin, abone olun. Yani para kazanma kaygısı var tabii ki. Şimdi orada tabii ki bir şeyleri böyle lanse etmek durumundalar ki çok olası ve normal bir süreç. Fakat herkesin yaptığı iş değerli diye kabul edersek bir yerde zaten bir şekilde herkes kendi yolculuğunu yaşar ve o yolculukta eşlik etmek isteyenlerle gider. Bu anlamda takdir ettiğim bir kanal var. Her zaman söylerim, Can Tarot'tur benim için.
Çünkü hani pek çok tarot kanalını izliyorum ama kendi çizgisinde gidiyor. Kaygısı yok. Beğenilme, sevilme güdüsünü hiçbir şekilde yansıtmıyor. Egosu yok. Yani benim rehber kalabileceğim kanal da bu tarzda olacağı için benim rehberlik verebileceğim potansiyeldeki insanlar da egosu olmayan bir potansiyelde olmalı. Yaptığım işte memnuniyet önemli ama herkesi mutlu edemeyiz. Mutsuz olduğunuz bir yerde durmayın diyeceğim buydu. Ve ben o yorumları kaldırıp sizlere engellemek de istemem. Çünkü hayatımda böyle çok engellemeyi seven biri değilim. Bir şeyi ne kadar engellerseniz o kadar çok karşılaşırsınız. İçinizde bastırdığınız duyguların da aslında bastırdıkça ortaya çıkışı gibi korkuları sürekli arka tarafta bir şekilde görmezden geldikçe korkularınızla karşı karşıya gelirsiniz, yüzleşirsiniz. Bunu söylemek istedim. Çünkü lütfen ben bir şey satmıyorum. Bir umut tacirliği değil. Tarot bir fal değil. Tarot benim için bir yolculuk, bir enerji ve bir hissin paylaşımı. Bir rotada giderken bir enerji çok da değerli birisi. Burada isim paylaşmayayım onunla ilgili. Çok reklamı sevmez. Ama bana şunu söylemişti. Böyle bir yolculuğum olabilir. Yani sen biraz daha ilerleyen yaşlarında insanlara belki de hani dokunmakla ilgili bir yolculuğa girebilirsin. Ekstra bu beni biraz da bu tarafa, yani YouTube kanalına sevk eden süreç oldu. Acaba gerçekten birilerine şifa olabilir miyim? Şimdi reenkarnasyon vesaire bu tarz kavramlardan ziyade herkesin kendi içinde keşfedeceği böyle bir meziyeti olabilir. Ben de şifa ile ilgili şifaya önem veriyorum. Bazı insanların iyileştirici gücü olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla bu yüzden de mutluyum. O yüzden negatif yorumları engellemek, silmek, sizi görmezden gelmek hiç istemeyeceğim bir şey. Lütfen bu raddeye gelmemek adına mutlu yorumlarınızı gördüğümde mutlu olduğum kadar negatif yorumlarınızı gördüğümde üzüleceğimi de düşünerek biraz daha belki anlayışlı ve daha seviyeli şekilde paylaşımlar yapabiliriz. Bunu öncelikle rica etmek isterim çünkü daha çok yeniyim. Çok yolum var, belki de kanalda geliştireceğimiz çok şey var. Ama herkesin de mutlu olarak buradan ayrılmasını ve pozitif duygularla zamanını ayırdığı zamanı kaliteli olmasını isterim. Şimdi oradaki izleyicimin de gönlü olsun. Eğer izleyecekse bu videoyu ona da selam olsun. Geri bildirimine karşılık güzel bir cevap verdiğime inanıyorum. Asla engellemem. Onu da söylemek isterim. Ama çok negatif bir şey gördüğümde de onu engellemeye çalışırım. Çünkü buradaki enerjilerin blokaj oluşturmasını istemiyorum. Ne benden size gidenin ne sizden bana gelenin.
O yüzden aramızda güzel bir kontak, güzel bir bağ olsun. Şimdi deste seç yapmıyorum. Tam da o izleyicinin söylediği gibi hızlı, minik bir açılımla yine açılımın dakikasını videonun açıklama kısmına yazıyor olacağım. Buradaki süreci dinlemek istemeyenler hop oraya geçebilir. Hayatta her şey bizim tercihlerimizden ibaret. Bunu lütfen unutmayın. Nerede kalmak istiyorsak orada kalmak da bir tercih. Oradan gitmek de bir tercih. Hayat sizin, seçim sizin. Bunu unutmayın. Ben sizi hiçbir şeye zorlamam. Zorlarsam zaten doğru bir enerji alanında olmayız. Yaptığım işte böyle. İnsanları memnun etmeye çalışırken zoraki zorlamayla değil, kendi olduğum gibi içten halimle gitmeyi seviyorum. Dolayısıyla o zaman modern tarotla aklımızdaki, kalbimizdeki kişi ile ilgili dün böyle bir düşünce, duygu, eylem enerjisine genel bir gözle baktık. Şimdi şunu söyleyelim. Size ne söylemek isterdi? Bu yüzden minik bir açılım olacak. Bunu söylüyorum. Kolektife, zamansız zamana niyet alarak minik bir şekilde aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size ne söylemek isterdi? Tek tek bir vuruşla bize sana karşı çok tutkularım var. Harekete geçmek istiyorum. Seni özledim. Değnek şövalyesi enerjisini hemen gördük. Bu arada kartları da göstermek istiyorum. Kartlar görünüyor mu demek benim için önemli. Şimdi ben de video izlerken o çok fazla şey söylemek istedi buradan. Bu hoplayarak geri dönmek istedi. Hadi bir tane daha alalım. Şimdi bazen şey oluyor. Şunu da söyleyeyim. Kartları neden göstermek için oradan baktınız falan da demiş izleyici. Yani sonuçta belki tarot öğrenmek isteyen var. Belki bu enerjinin doğru olup olmadığını bilmek isteyen var. Her şekilde uyumlanmak için uğraşan var. Yani herkesin gönlü olsun. Ama bana göre ben izlerken de kartları görmek istiyorum. En azından biraz olsun enerjisini almak istiyorum. Yani kartın anlamını görmek değil tabii ki. Kartın enerjisi. Size burada görünen bir renk başka şekilde çıkacak. Belki de. Yani ben burada bir şey söylüyorum. Bambaşka bir anlam ifade edebilir. Siz onu da kendiniz üretebilirsiniz. Benim bu yolculuğa girmem de bu izlemeler sonrasında kendi enerjimi daha yoğun hissedip ben bunu yapabilirim dedikten sonra gelişti. O zaman açtım YouTube kanalını. 1,5 belki 2 yıla yakın oldu yani tarotta ilgi ve bilgi seviyesi.
Evet, dediğim gibi bir de taşınma sürecim var. Ailemle bakalım o süreçte <clears throat> yeni alan enerjisiyle nasıl açılımlar yapacağız. Bazen yenilenmek iyidir. Daha önce de söylediğim gibi. Rumi'den ve melek kartlarından en son destek alalım. Başka almam gereken şuradan da alacağım. Şunları açacağım üstünden gerçi. Buraya da bu kişiyle ilgili ana mesajı koyarak finalize ederiz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Ops. Kayıyoruz. Evet. Yani benim kartlarıma şimdi ne diyeyim ki? Seviyorum. Yorumlamayı seviyorum. O kadar da anlamlı geliyor ki. Ve bakın dün yaptığım açılımdan farklı bir şey söylemeyecek bu kişi bu arada. Bunu da hissetmiştim. Güzel. Hazır mıyız? Burada çok sadakat teması var. Bu kişiye güvenmiyorsanız bununla ilgili sanki size güven vermek istediği bazı mevzular da var gibi. Hızlıca. Evet. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şuradaki tüm kartların enerjileri çok birbiriyle aynı. Aranızda ki bu uzaklık olanlar lütfen bunu böyle alsınlar. Onun canını yakıyor. Bağımlılıklar noktasında bazı uğraşması gereken meseleler olabilir. Gamhat enerjisi de var çünkü. Buradaki bağımlılıklardan kastettiğimiz illa farklı enerjilere yönelmiş olması olarak düşünmeyin. Parasal kaygıları da olabilir. Ama bu kişi şu an şunun acısını çok çekiyor. Aramızdaki bu mesafe benim canımı yakıyor diyor. Haç kartıyla geldi. Özellikle burada bağımlılığı hissediyor size. Çünkü çok fazla köpek var. Yani inanılmaz. Şimdi iki tane köpek kartı geldi ve üstüne bir de Gamhat'ın üstüne köpek geldi. Şöyle. Leylek Şövalyesi ve Parsatları bu kişi bize dedi ki ya sen çok çekicisin. Sen çok güzelsin. Ben zaten sana karşı tutkularımın yoğunluğunun farkındayım. Hatta sana adım attığımda senin de bana geleceğini biliyorum. Aramızda o kadar tutkusal bir şey var ki birbirimize engel olamadığımız enerjiler var. Yani yoğun olarak seni ve beni çeken, birbirimizin enerji alanında kalmamızı sağlayan, hatta senin bana bakıyor olman, bunu söylemek gerek ki karşı tarafın şunu söylemesine sebep oluyor. Egomu tatmin ediyor. Belki benim tamamlandığımı, benim bir şeyleri gerçekleştirdiğimi, hani bu hayatta hep kupa dokuzlusu hayallerin, dileklerin gerçekleşmesidir ya. Bu kişi şunu söylüyor. Sen bana baktığında, sen beni beklediğinde, sen beni sevdiğinde, sen benimle ilgili iyi düşündüğünde, sen beni mutlu etmek için mücadeleye girdiğinde ben zaten kendimi çok iyi hissediyorum. İçimde bir şeyler, bu hayatta bir şeyleri gerçekleştiremediysem de senle Birlikteyken ya da senin beni seviyor olmanla kendimi iyi hissetmekle birlikte sanki bir şekilde gerçekleşmiş de hissediyorum. Hani o Maslow ihtiyaçları hiyerarşisinin üst basamaklarını bu kişi yoğun olarak sizde hissediyor. Şimdi Kılıç Şövalyesi'nde ve bu dünkü enerjide de çok vardı. Bu kişinin iletişime geçip geçmemekle ilgili, kuvvetle muhtemel harekete geçip geçmemekle ilgili kafasında böyle yolunu kaybettiği süreçler var. Çünkü siz atarsınız. Bu dünkü kartların ne kadar isabet olduğunu bana bir kere daha anlattı. Bu kişi size şunu söylüyor. Sen atarsın. Sen yerini bil. İmparatoriçe, Atart, Parsadra, artık bu üç enerjiyi aynı şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki bütün dişiller sizsiniz. Selçuk Sassa da sizsiniz. Farklı bir dişil enerji olarak hissetmiyorum. Neden peki burada farklı farklı şeylere büründüğünü görüyoruz? Çünkü siz hem tutkulu, hem çekici, hem sadık, sevebilecek, asirantadaki bekleyen, anaç duygularla seven, hem de bolluk bereket enerjisi, şans getiren atart enerjisindesiniz. Bu karşı tarafa o kadar çok yansıyor ki hani benim kafa karışıklıklarım, benim rotamı kaybettiğim, benim yolumu kaybettiğim zamanlarda bile sen bir atart olduğunu lütfen unutma. Burada kendini benimle ilgili olan yerde lütfen hani iletişime geçelim, iletişime geçelim. Hani bir şekilde siz bunu çok istiyorsanız bu kişinin şu an ikilem yaşadığı bağımlılıklarla ilgili, çünkü Gamhat enerjisi şuradaki bağımlılıklarla bana bunu çok hissettirdi. Bağlanmakla ilgili bir ikilemi var. Tılsım ikilisiyle geldi ama. Şimdi ben burada tılsım ikilisiyle sanki bir denge sorunu, yani acaba maddi ve manevi olarak onun beklentilerini karşılayabilir miyim? Buradaki tılsım ikilisinde bu arada fırsatları elinde tutan güçlü bir kral gibi biri var. Yani hani bir taraftan da istekleri olan, hatta böyle hoş giyimli bir enerji var ve şunu söylüyor Gamhat'ta geldiği için. Yani yetebilir miyim ki sana? Yani buradaki sadakat var içimde, sen beni Gamhat gibi görüyorsun. Hatta güvenmiyorsun. Hatta yani hani öyle bir görüntüsü var ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişi yoğunluk olarak erile niyet alınmış değnek şövalyesiyle başladığımız için dişiller çoğunlukla izliyorsa şunu söylüyor: ya sen bana güvenmiyorsun ama benim dışarıda sana gösterdiğim görüntü bu. Benim kendi içimdeki sadakatim, benim bununla ilgili yaşadığım ikilemlerin hiçbir önemi yok ki. Ben sana zaten sadığım ama size görüntüsüne flörtöz. Aranızdaki ilişkiyi artık adı varsa da yoksa da bir yasak ilişkiyse, yani yasak ilişki şey demek değil, yasak elmayı yiyoruz karşılıklı, aramızda ikimizin de hayatında birileri var vesaire değil. Ama gizli bir ilişki. Yani insanlar bilmiyorlar aslında sizin bir arada birlikte olduğunuzu. Selçuk Sassa ve Kupası gelmiş. Ben seni artık bu gizli düzenden, ki bu da birazcık Parsadra gibi, yani Element olarak Yakut elementinde aşk vardır. Yani Selçuk Sas'ta da çok büyüleyici, çok güzel, alımlı, çekici, tutkusal bir kadın, dişil diyelim. Şimdi kupamı sunmak, duygularımı seninle paylaşmak, zaten seninle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Kaldı ki bununla ilgili bir fırsatım olduğunda sana ne kadar sadık olduğumu da göstereceğim. Aziz Tılsım Prensi ve köpek geldi. Yani size kanıtlamak istediği, aslında sadakatiyle ilgili sunmak istediği, arzuladığı bir takım şeyler var. Bu kişi şu anda yoğun olarak size enerji çalıştırıyor. Sizi düşünüyor. Kılıç Şövalyesi'nde de var. Hatta aranızdaki bu gitgelli süreçleri çok yoğun düşünüyor. Ben bu kişiye yetebilecek miyim? Bu ilişkiyi taşıyabilecek miyim? Onu kaybetmek istemiyorum ama benim atartım. Ona sadakatimi nasıl kanıtlayacağım? Çünkü birazcık kontrolü elime almak da istiyorum. Başa geçmek istiyorum. Onunla tekrar bir bağlantı kurmak istiyorum. Yani bu herkesten bağımsız olarak ama benim bir geleceğe dair bir şeyler, bir plan yapmam lazım. Hot Your Vision'da. Biraz vizyonumu çizmem lazım ona karşı. Ve sizin güveninizi kazanmak için bir hamlede bulunacak karşı taraf var ve size duygularını biraz yavaş yavaş açacak olma ihtimali de yüksek ki burada liderliği ele geçirmek, yani bu süreçte birazcık başa geçmek arzusu var. Bu kişinin eril enerji potansiyeli çok yüksek. Eril enerjisinin açığa çıkması da çok yüksek. Kontrolü ele almakla birlikte. Bir tarafı çok yoğun tutku çalıştırıyor. Sizler arasında bir mesafe girdiyse ki burada uzaklaşma kartını her gördüğümde bunu hissederim. Bundan dolayı canı yanıyor. Rumi bize bu kişiyle ilgili ne söyler? Bir de melek kartı alalım. Bir de yakın gelecek enerjileri için şöyle yapacağım. Olası yakın gelecekteki bu kişiyle yaşayabileceğiniz potansiyeller için benim klasik tarotumu mu kullansak güzel olur diye düşünüyorum. Neyse, yine aynı tarotu kullanalım. Enerji bozmayalım. Olası yakın gelecek enerjisi bu kişiyle neler olabilir? Sizin aranızda olası yakın gelecek enerjisinde. Hadi bakalım. En son açacağım Rumi ve melek kartlarını. Wow, wow. Bu da güzel çıksın hadi. Ya bu kişi kafa karışıklıklarını arkasında bırakacak. Kupa yedilisi gelmiş. Ortada bir tılsım kralı var. Zaten size gelirken şurada demişti ya işte somut bir şekilde gelmem lazım. Tılsım Prensi Köpek ve Aziz kartı gelmişti son finalde. O kadar net bir şey söylemişti ki sana öyle bir adım atacağım ki senin güvenini kazanacağım. En güvenilir kraldır Tılsım Kralı. Yani Gamhat gibi görünüyorum ama ben Gamhat değilim senin için. Senin kalbindeki yerim böyle değil.
Benim seninle ilgili düşüncem de bu değil. Bakın buradaki imparatoriçe sizsiniz ve tılsım kralı size bakıyor. İkiniz de karşılıklı birbirinize bakıyorsunuz. Bu tılsım kralında arkada bırakıyor kafa karışıklıklarını. Yönü pusulası artık benim kafamda net bir yön rota var, o da sensin diyecek. Yakın gelecekte çok yoğun olarak bu kişinin değiştiğini hissedebilirsiniz. Sanki bir anda böyle size karşı sevgisini, ilgisini, değerini, tutkusunu gösteren bir kral enerjisinde gelebilir. Bunu çok yoğun hissettim. O ikinci imparatoriçe, başrahibe kartı da sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatli değerlendir. Melekler zaten sen imparatoriçesin dedi, destekledi. Tılsım dörtlüsü yani Dinar dörtlüsü geldi. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez yıkarayım. Bu kişi sizi kaybetmek istemiyor. Tılsım dörtlüsünde şu senaryoda gelen şu tılsım dörtlüsü sizin zaten bu kadar imparatoriçe, Atart, yani Asiranta, Parsadra, yani bu dişil isterse herkesle birlikte olabilecek bir dişil. Hatta şunu da söylemekte fayda var. Farkınıza varın değerinizi. Siz isterseniz çok fazla kısmetlerinizin olma potansiyeli de var. Yani buradaki karşı tarafa niyet alarak şimdi bu açılımı yaptık ama kuvvetle muhtemel sizin başka olasılıklarınızın olduğunu da hissediyor olabilir. Çünkü imparatoriçenin üstü yok ve tılsım kralı ona bakıyor. Yani somut bir şekilde adım atıyor. Bir kere daha tasdikledi. Buradaki dişil sizsiniz. Bu hikayede de sizi kaybetmemek istemediği için mücadele edecek bir eril var gibi görülüyor. Şimdi bir olumlama kartıyla finali yapalım. Kısa bir açılım dedim, yine uzattım galiba. Ben enerjinin akışta böyle gelişeceğini düşünmemiştim. Kısa tutarım dedim ama bence güzel mesajlar verdi. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şu ara şeye gelmiş. Böyle hani bir kıvama gelmiş gibi. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Bu kişi bir desteğe ihtiyaç duyuyor. Yani sanki şu anda biraz o üzüntü de çalıştırıyordu sizden uzaklaştığı zaman da. Sanki bir desteğe ihtiyacı var. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Ve bu kişinin kendisini sevmekle ilgili yaşadığı problemler olabilir. Çevresindeki insanlarla iletişimde. Şu anda kendim arkadaşlık etmekten zevk alıyorum. Birlikte de bunu tasdikledi. Kesinlikle bu kişi de sevmekle ilgili kendisinde size yetebilecek potansiyeli de var mı yok mu diye bu kafa karışıklıklarını yaşadığına göre biraz burayı iyileştirme şeyi var. Yani ben bunu çok net olarak söyleyebilirim. Bir son bir soru soracağım. Burayı çok askıda kalması beni üzer. Bu kişi bunu iyileştirebilecek mi? Bu kendisiyle ilgili olan ne yaşıyorsa problemi.
Ya evet, yani hayallerinin biraz pratik plana ihtiyacı var ve sen bunun için destek al, egolarını bırak gibi oldu. Yine aynısı, inanılmaz yani. Yani güvenmek başarmanın anahtarıdır. Kendisine güvenle ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilir. Bu sizinle alakalı gelmedi tüm burası. Bu kişinin kendi hayatına güvenmesi, kendi maddi manevi gücüne güvenmesi, tılsım kralı olması için hayat onu zorluyor. Bence burada sistem çalışıyor. Klasiktir sistem denir ama ben inanırım. İnananlar da bu şekilde bunu yorumu alabilirler. Onu artık bir şeye hazırlayan bir şey var. Kendi içindeki güç deyin, ister inanç sistemi deyin, ister hayatında sizin farkınıza varmasına sebep olacak negatif enerjiler deyin. Bu kişi kendisine güvenerek sizin karşınıza gelecek tılsım kralı olarak. Çok yoğun bunu hissettim. Çok daha fazlasını konuşurum ama bence tadında bırakalım. Tılsım kralımız imparatoriçenize baksın, arkasında kafa karışıklıklarını bıraksın. Tabii ki siz bu enerjiyle yola devam etmek istiyorsanız enerjinin de en güzel haliyle karşılaşın. Ama eğer ben artık bir imparatoriçe olduğum için farklı kanallara açılıyorum diyenler varsa bu videoyu izlemekle birlikte orada da akan güzel bir enerjiniz olduğunu unutmayın. Çünkü bayağı bir ilgi çekebilecek potansiyelde hem güzel hem güçlü hem başarılı bir karakter olduğunuzu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım baştaki açıklamalarımla sizi çok fazla sıkmış ve boğmamış olurum. Ve güzel bir sevgi, saygı çerçevesiyle bu kanaldaki akışta devam eder. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.